Ay! Bu ne ya? Anam!
Beni kim sevmiyorsa ayıp eder oğlum, hepiniz durmadan dinliyorsunuz. Baba her zaman zoru sever, siz de zorlu da eskortla turluyorsunuz. Starda latte, semtte hep madde. Arama beni, arama tam bu saatte. Aslanlar orada, ormanın bahçe. Gözlükler fena.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı. Keselerim bozmadım aralarını. Gözetmedim, almadım paralarını. No, kendini bozma.
Peki B planınız?
Yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Ezeli rekabet, ebedi dostluk. Fenerbahçe, Galatasaray. Maç başladı. Alex vuruyor. Sneijder vuruyor. Musa, Selçuk geri.
Yeni formalar futbolcular arasında alay konusu.
Ha böyle forma olur mu abi ya?
Oyunculara baksana. Vinicius, Mbappe, Bellingham, Modric.
Çocuk da diyordu belki mesela ben
I just don't understand.
All eyes on me.
I let them niggas know it's on for life. Don't let the Altında Volkswagen GTE. Herkesi getirdim göte E. Tertemiz BP.
Are you coming to the tree? They strung up a man, they say murder three.
Pro Mbappé de cabeça, ele toca no meio, Thuram devolveu o Mbappé! Que isso?
Bunu yani
La vida es un
Perro.
Tanımaz.